ne halin varsa görmeye geldim. Bendeki seni senle buluşturmaya geldim. Her şeyimi toparlayıp yüreğinde gösterdiğin yere kurulmaya geldim. Misafirliğe değil, ev sahibi olmaya geldim. Tüm sözleri çürütüp seni dinlemeye geldim. Gözlerimi kör, Gönlümü mest eden bakışlarına gark olmaya geldim. Kırılan ümitlerini tamire geldim. Hislerine tercüman olmaya geldim. Halimi haline köle yapmaya geldim. Aşkın hamurunu yapmaya geldim. Davetsizce gönlüne emri vaki yapmaya geldim ulu orta, aşkın sendeki tecellisini seyretmeye geldim. Her şeye hazırlıklı geldim. Kabulüne muhtaç, reddinle ölmeye geldim. Ey yar, seninle ölmeye geldim. Ateş sen yanmaya, yağmursan ıslanmaya, soğuksan donmaya geldim. Ey sevgili senden mücevherler değil tebessüm almaya geldim Ölümsen ölmeye hayatsan kalmaya geldim